Konya tarih boyunca bilimin, sevginin, kardeşliğin, yine yiğitliğin merkezi olmuştur. Ve ben Konyalıların tarihten süzülüp gelen iki temel vasfa sahip olduğuna inanıyorum. Biz her zaman hakkın, hakikatin, mazlumun ve mağdurun yanında dururuz Konyalılar olarak. Hep ilmin, bilimin tarafında oluruz ve hep yeniliğin de aslında yeni başlangıçlarında yanında oluruz. Bunun şahidine de baktığınızda aslında tarihtir. Bundan 50-60 yıl önce Türkiye'nin yerli ve milli siyasetine bizler öncülük ettik. Her dönemde belediyecilikte dünya markası bir şehir olduk. Burada tabii ki kıymetli belediye başkanlarımızın hem bugün iş yapan hem bundan önce iş yapan belediye başkanlarımızın çok büyük emekleri var. İki Büyükşehir Belediye Başkanımız burada. Tahir Akyürek Başkanım gerçekten Konya'da çok büyük hizmetler yaptı. Ondan aldığı bayrağı kardeşim Uğur İbrahim Altay çok daha yukarıya taşımak amacıyla yine ilçe belediye başkanlarımızla birlikte çalışıyorlar. İşte bugün yine Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimizin önüne hedef olarak gösterdiği Türkiye'nin yeşil kalkınma devriminde de aslında yine öncülük eden il olduk, şehir olduk. En büyük adımı biz attık ve Cumhuriyet tarihinin en katılımlı, şeffaf, gençlerin, kadınların, sivil toplum örgütlerinin, toplumun tüm kesimlerinin katıldığı bir iklim şurasını da Konya'da düzenledik ve bu çerçevede ben bu vesileyle bu şuraya katkı sağlayan valiliğimize, belediyelerimize, Büyükşehir Belediye'mize, sivil toplum örgütlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Konya Hazreti Mevlana'da aşk, Şems'te muhabbet, Sultan Alaaddin'de ihtişam, yine Sultan Kılıç Arslan'da kudrettir. Konya tarihtir, Konya gelecektir, Konya istikbaldir. İşte bu uçsuz bucaksız ufuktan aldığımız ilhamla Konya'mızda biz de bakanlık olarak görsellerini de paylaştığımız millet bahçelerini yapıyoruz. Yeşil alan miktarını arttırıyoruz. Diğer taraftan yine belediyelerimizle birlikte 1000 yıllık ki Büyükşehir Belediye'mizde hakikaten çok önemsiyorum ve her gelen misafirimize de bu projeyi gösteriyorum. Alaaddin Tepesi etrafından Mevlana Meydanı'na kadar bir tarih aksını, kültür aksını Ve oradaki aslında görüntü kirliliğini ortadan kaldıracak projeyi gerçekleştiriyoruz. Son etabı da zannedersem tamamlanmak üzere. İnşallah artık Konya'ya geldiğinde o tarihin, kültürün içinde vatandaşlarımız gezecekler. Diğer taraftan baktığımızda aslında yeni uydu kentler kuruyoruz. Yeni uydu kentlerle birlikte dar gelirli vatandaşlarımız, hemşerilerimiz için binlerce sosyal konut inşa ediyoruz ve diğer taraftan da yine belediyemiz, Meram Belediye'mizle birlikte, diğer belediyelerimizle birlikte de kentsel dönüşüm çalışmalarını yürütüyoruz. Mevlana Çarşısı, Altın Çarşı'yı çok çok önemsiyoruz. Bu da Konya'mız adına çok çok önemli bir proje olacak ve Mevlana Meydanı'na geldiğimizde ki o projeyi bırakmayacağız. Akabinde yine Büyükşehir Belediye'mizle birlikte biz de gerekli her türlü desteği vermek suretiyle o dönüşüm çalışmalarını yapmaya devam edeceğiz ve Konya'ya gelen vatandaşlarımız bir gün daha, bir saat daha, bir dakika daha fazla vakit geçirmek isteyecekler. Yine özellikle şehrin içindeki o köhneleşmiş sanayi alanlarını Konya'mızın çeperlerine taşımak suretiyle şehrimize yeni yeşil alanlar, yeni sosyal donatılar kazandırıyoruz ve bu anlamda da ilk sıfır atık sanayi sitesini Konya'mıza inşa ediyoruz. Bunların dışında vatandaşlarımızın o noktada talebi neyse belediyelerimizle, teşkilatımızla birlikte görüşmek suretiyle sosyal konut taleplerini, kentsel dönüşüm taleplerini, altyapı ve üst yapı çalışmalarına kadar tüm projelerine destek vermeye gayret gösteriyoruz ve istiyoruz ki kalkınmasını yatırımlarımızla, projelerimizle Konya'mızın, tüm ilçelerimizin aralıksız sürdürelim. İlçelerimize prestij bu anlamda eserler kazandırmaya da devam ediyoruz. Konya'mızın tüm projelerini, yatırımlarını yakinen takip ettik ve etmeye de devam ediyoruz. Elhamdülillah bu anlamda da aslında Konya'mızın Nalçacısından hep bahsederler. Nalçacı işte belediye başkanlığı yapmış, isminin de koyulduğu bir yer. Önümüzdeki süreçte emin olun ki o Konya'nın, Nalçacı'nın Konya'ya vermiş olduğu planlama vizyonu biz de elhamdülillah Konya'mızın 100 yıllık planlamasını belediyelerimizle birlikte gerçekleştiriyoruz ve bu salondaki her bir kardeşimiz aslında başını yastığa koyduğunda, sabah uyandığında da hep birlikte Konya'yı düşünüyoruz. Konya'mızın geleceğini düşünüyoruz. Bu salondaki herkes Karapınar'dan Çumra'ya, Ilgın'dan Cihanbeyli'ye, yine Seydişehir'den Kulu'ya, Beyşehir'den Akşehir'e kadar 39 bin kilometre kare ata toprağımız için gece demeden, gündüz demeden var gücüyle çalışıyor. Konya baştan başa aslında bir vefa şehri. Bunu her seferinde söylüyorum.
Konyalılar bütün zor günlerde devletimizin, milletimizin, Cumhur İttifakı'nın yanında olmuştur. Allah hepsinden razı olsun. Bu aziz şehir iktidar yolunu aslında büyükelçilerin kapısında arayanlara karşı milli duruşun adresi olmuştur ve Cumhur İttifakı'nın en güçlü, en örnek şehirlerinin başında gelmiştir. İşte bugün bu salondaki tablo tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye küresel güçlere karşı Türkiye merkezli bakış açısının, ihanete karşı birliğin, teslimiyetçiliğe karşı aslında asaletin resmi bu salondur. Bu tablo milletin talebi, gençlerimizin geleceği, aksakallı dedelerimizin duasıdır. Bu tablo aslında ecdadımızın bize bıraktığı mirastır, kardeşliğimizin bereketidir. Bu tablo AK Parti'dir, Milliyetçi Hareket Partisi'dir, Cumhur İttifakı'dır. İnşallah sizlerle birlikte tıpkı 24 Haziran'da olduğu gibi, tıpkı 31 Mart seçimlerinde olduğu gibi 2023'te de yine üstün gayreti gösterecek büyük bir samimiyet destanını sahada hep birlikte yazacağız ve liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı, yeniden Başkomutan yapacağız ve Cumhur İttifakı ve inşallah kıymetli hemşehrilerim, Cumhur İttifakı Konya'da öyle bir zafer kazanacak ki bütün Türkiye bir kez daha Selçuklu'nun torunlarına gıptayla, hayranlıkla bakacaktır.